Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz sevgili gençler. on ikinci sınıf A Y T videolarımıza ikinci ünitemiz olan organik kimya ile devam ediyoruz. Ünitemize organik ve anorganik bileşikler konusuyla başlıyoruz. Organik kelimesi ilk olarak bin sekiz yüz yedi yılında İsveçli bilim insanı Berzelius tarafından kullanılmıştır. Berzelius aslında bizim de hiç, bizim hiç de yabancı olmadığımız bir bilim insanı. Hatırlayalım, elementlerin sembolleştirilmesini yapan kişiydi Berzelius. Berzelius'a göre organik madde yaşam gücü yani vitalizm ile ancak canlı organizmalar tarafından üretilebilirdi. bin sekiz yüz yirmi sekiz yılında Alman kimyacı Wöjler potasyum siyanürden organik bir madde olan üreyi laboratuvar ortamında sentezlemesiyle Berzelius'un görüşü geçerliliğini yitirmiştir. Böylece organik bileşiklerin canlı dışında da sentezlenebileceği keşfedilmiştir. Şimdi bir e, sentezimiz var. Wöjler sentezi olarak bilinen tepkime. Bunu inceleyelim. Bakalım üre nasıl elde edilmiş? Wöjler potasyum siyanürü kurşun dört oksit ile reaksiyona sokarak reaksiyon sonunda potasyum siyanat ve kurşun iki oksit elde etmiş. Buradan potasyum siyanatı amonyum sülfat ile reaksiyona sokuyor. Reaksiyon sonunda potasyum sülfat amonyum siyanat elde ediyor. Son olarak üçüncü adımda ise amonyum siyanatı ısıtarak laboratuvar şartlarında üreyi elde ediyor. İşte bu sentez ile Berzelius'un vitalizm görüşü son bulmuştur. Yani organik bileşikler laboratuvar ortamında da sentezlenebilmektedir. Şimdi gelelim organik bileşik nedir, anorganik bileşik nedir? Bunları bir hatırlayalım. Biz bileşikleri organik ve anorganik olmak üzere iki bölümde inceliyorduk. Organik bileşikler erime ve kaynama noktaları yüksek, pardon düşük olan, ana kaynağını canlı ve canlı kalıntılarından alan, karbon içeren bileşiklerdi. Örneklerimizi incelediğimizde karbondan, hidrojenden oluşmuş bileşikler olduğunu görüyoruz. Anorganik bileşikler, yani bir diğer adıyla inorganik bileşikler diye tabir ettiklerimiz ise erime ve kaynama noktaları organik bileşiklere göre daha yüksek olan, ana kaynağı doğadaki mineraller olan, genellikle karbon atomu içermeyen bileşiklerdi. Bakın biz burada genellikle dedik. Çünkü karbon atomu bulunduran anorganik bileşiklerimiz de vardır. Şöyle örnek verecek olursak anorganik bileşikleri, asitleri, bazları, tuzları gösterebiliyoruz. Bakın örneklerimizi inceleyelim. Mesela e, hidroklorik asit, hidrojen florür, sodyum hidroksit, kalsiyum oksit ve suyu anorganik bileşiklere örnek olarak gösterebiliriz.
Şöyle uyarılarımız var, onlara bir dikkat edelim. Organik bileşiklerin yapısında karbon ve hidrojen atomları bulunuyor. Tabii bunların yanı sıra illaki sadece karbon ve hidrojenden oluşacak diye bir kaidemiz yok. Bunların yanı sıra azot, oksijen, kükürt ve halojenler olarak bildiğimiz flor, klor, brom ve iyot gibi atomları da yapılarında bulundurabiliyorlar. Bakalım örneklerimize, mesela karbon tetraklorür bizim yabancı olmadığımız bir bileşik. Bu e, polar, apolar yapılarda karşımıza çok çıkıyordu karbon tetraklorür. Kendisi organik bir bileşiktir. Yine örneklerimize baktığımızda azotu görebiliyoruz yapısında organik bileşiğimizin. Yapısında karbon atomu içeren her bileşik de organik değildir. Hani az önce organ, anorganik bileşikleri söylerken dedik ya, karbon atomu genellikle karbon atomu içermeyen bileşikler dedik. Oysa ki yapısında karbon atomu içeren mesela karbon monoksit, karbondioksit, e, karbon disülfür gibi yapısında karbon atomu içeren ya da siyanür iyonu, karbonat iyonu taşıyan bileşikler vardır. E, karbon bileşikleri var mesela yapısında karbon atomu taşıyan. Bunlar organik bileşikler değildir. Anorganik bileşiklerdir. Organik kimya karbon temelli bileşikleri inceleyen bir alt disiplindir. Anorganik bileşikleri ise anorganik kimya alt disiplini inceler. Organik kimyayı biz karbon kimyası da diyebiliriz. Karbon temelli bileşikleri incelediğinden dolayı karbon kimyası olarak da isimlendirilebiliyor. Şimdi organik bileşikler ile anorganik bileşikler arasındaki farkları, benzerlikleri bir inceleyelim. Organik bileşikler genelde kovalent yapılı bileşiklerdir. Anorganik bileşikler ise genellikle iyonik yapılı bileşiklerdir. Organik bileşiklerin tepkimeleri çok yavaş, anorganik bileşiklerin ise tepkimeleri hızlıdır. Erime ve kaynama noktaları düşüktür organik bileşiklerin. Anorganiğe baktığımızda ise erime ve kaynama noktaları genellikle yüksektir. Kendilerine özgü renk ve kokuları vardır organik bileşiklerin. Anorganik bileşikleri ise biz genellikle kokusuzdurlar deriz. Organik bileşikler yanıcıdır. Hani hatırlayın, yanma tepkimeleri anlatılırken onuncu sınıftaki kimyasal tepkime türlerinde genellikle biz hep organik bileşikleri örnek verirdik. Organik bileşikler çünkü yandıkları zaman, yani oksijenle tepkimeye girdikleri zaman karbondioksit ve su oluştururlardı. Anorganik bileşikler ise genellikle yanıcı değildirler. Organikler genelde suda değil, benzen, eter, toluen gibi çözücüde çözünürlerken e, anorganik bileşiklerin suda çözündüğünü hatırlayabiliriz.
Organik bileşiklerin sayıları çok fazladır. Bunların sayılarının fazla olmasının nedeni aslında karbonla alakalıdır. Hatta sayıları milyonlarla da ifade edebilir. Şöyle bir hatırlayalım. Bakın karbonun atom numarası kaçtı? altı idi. Bunun hemen elektron dizilimi yazarsak iki, dört. Lewis nokta yapısını yazdığımızda karbonun bağ yapmaya müsait dört tane elektronlu olduğunu görüyoruz. Karbon bu dört elektronla bakın şu şekilde bağ yapabiliyor. Şu şekilde bağ yapıp bileşik oluşturabiliyor. Şu şekilde yapabiliyor. Bu şekilde de bağ yapabiliyor. Ve yaptığı bu bağlarla e, çok çeşitli bileşikler oluşturabiliyor. Bu nedenle diyoruz ki organik bileşiklerin doğadaki sayısı çok fazladır. Anorganik bileşiklerin ise hani organiğe göre daha azdır. Devam edelim konumuza. Şimdi bir örneğimiz var konumuzla ilgili. Sorumuzu inceleyelim. İki bileşiğimiz var. Bu bileşikle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangileri yanlıştır denmiş bize. Bakalım, sodyum karbonatımız var ve C iki H iki bileşiğimiz var. Ee, baktığımızda karbon ve hidrojen içerdiğinden dolayı bu bileşiğimiz organik. Diğer bileşiğimiz ise karbon içeriyor olmasına rağmen anorganik bir bileşiktir. Buna göre cevap şıklarımızı inceleyelim. A şıkkında ne demiş bize? Ee, anorganik bileşimiz yanıcı değildir. Organik bileşimiz yanıcıdır. Evet, az önce özelliklerini söylediğimizde organik bileşiklerin yanıcı olduğunu söylemiştik. A şıkkımız doğrudur. Anorganik bileşiğimiz kokusuzdur. Organik bileşiğimizin kendine özgü kokusu vardır. Doğrudur. Anorganik bileşiğimiz için kovalent yapılı, organik bileşiğimiz için iyonik yapılı demiş. Aslında tam tersi olması gerekiyordu. Anorganik bileşikler genelde iyonik yapılı, organik bileşikler ise kovalent yapılıdır. Bu nedenle C şıkkımız yanlıştır, ters söylenmiştir. Anorganik bileşiklerimiz suda çözünürler. Ee, organik bileşiklerimiz ise benzen, toluen, eter gibi maddelerde çözündüğünü söylemiştik. Yani suda çözünmezler. Tepkime hızları yüksektir. Anorganik bileşiklerimizin, organik bileşiklerimizin ise tepkime hızının düşük olduğunu az önce zaten özelliklerini söylerken söylemiştik. Bu durumda yanlış olan şıkkımız C şıkkıdır diyoruz. Evet, diğer sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi organik bileşiklerin genel özelliklerinden değildir diye söylenmiş bize. A. Organik bileşikler yanıcıdır. Evet. Hatta yandıkları zaman, yani oksijenle reaksiyona girdikleri zaman karbondioksit ve su oluştururlar. Kendilerine özgü kokuları vardır. Doğrudur.
Karbonun dört yağ, dört, pardon, dört bağ yapabilmesinden do- dolayı doğada sayıları oldukça fazladır. Evet, az önce Lewis nokta yapısını göstermiştik. Apolar çözücülerde iyi çözünürler kesinlikle. Erime ve kaynama noktaları yüksek değil, düşük olması gerekiyor. Bu durumda yanlış olan şıkkımız, yani özelliği olmayan şıkkımız E şıkkıdır. Erime ve kaynama noktaları yüksektir ifadesi anorganik bileşiklerin özelliğidir. Organiklerin değil. Diğer sorumuza geçelim. Yanda verilen bileşiklerden kaç tanesi organik bileşiktir diye sorulmuş bize. Bakalım, karbondisülfür var burada. Karbon içeriyor olmasına rağmen nedir bu bileşiğimiz? Yapısında karbon içeriyor olmasına rağmen anorganik bir bileşiktir, değil mi? Şöyle anorganik yazalım. Kalsiyum karbonat var. Evet, karbon içeriyor ama kalsiyum karbonatımız da anorganik bir bileşiktir. Karbon tetraklorürümüz var. Karbon tetraklorür nedir? Organik bir bileşiktir. Ne demiştik? Yapısında karbon var. Karbon atomu bulunduran organik bileşikler halojenlerle de e, bağ yapabiliyorlardı. Karbon tetraklorür organik bir bileşikti. E, C H üç N H iki var burada. Organik bir bileşiğimizdir. Doğrudur. H C N hidrojen siyanür var. Hidrojen siyanür karbon atomu içeriyor olmasına rağmen anorganik bir bileşiktir. C altı H altı benzenimiz var. Bu da organik bir bileşiktir. H N O üç nitrik asitimiz var. Nitrik asitimiz de nedir? Anorganik bir bileşiktir. O halde kaç tanesi organiktir demiş? Üçüncüsü, dördüncüsü ve altıncısı organik olduğuna göre üç tane organik bileşiğimiz var. Cevap şıkkımız nedir? A şıkkıdır. Evet, diğer sorumuza geçelim. Aşağıda verilen maddelerden hangileri organik maddedir diye soruluyor bize. Şimdi bize maddelerimizin halk arasındaki isimleri verilmiş. Hemen bakalım. Sudkostik neydi hatırlayalım. Sodyum hidroksit olarak formülize ediyorduk. Sodyum hidroksit nedir? Anorganik bir maddedir. Bir bazdır, değil mi? Alkollerimiz organik maddelerdir. Zaten ileride ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Hatta şöyle de örnek verelim C iki H beş O H'ı. Amino asitler organik bileşiklerdir, organik maddelerdir vücutta. Zat yağı olarak halk arasında söylenen H iki S O dört yani sülfürik asit anorganik bir bileşiktir. Sofra tuzu olarak bildiğimiz N A C L sodyum klorür anorganik bir bileşiktir. Hangileri anorganik diye soruluyor bize. O halde bakalım. bir, dört ve beş. bir, dört ve beş C şıkkımızda yer alıyor. Cevap şıkkımız C'dir.
Evet, diğer sorumuza geçelim. X iki H iki ve C Y dört bileşikleri organik bileşiklerdir. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur? Bakın burası çok önemli. Bizden kesinlik istiyor. Şimdi ilk olarak ne demiş? X atomu C'dir. Eğer organik bir bileşik olabilecekse şu bileşiğimiz X iki H iki kesinlikle karbon içermesi gerekiyor. O halde X kesinlikle ve kesinlikle C olmalıdır. O halde bu kesindir. Y hidrojendir diyor. Şimdi illaki hidrojen olmasına gerek yok. Mesela C H dört de olabilir bu bileşiğimiz. C H dört de organik bir bileşiktir. Ama C C L dört de organik bir bileşiktir. Kesin midir Y'nin hidrojen olduğu? Hayır değildir. Ya bizden kesinlikle doğrudur dediği için iki kesin değildir diyoruz. Kovalent yapılı bileşiklerdir diyor. Şimdi bakın her ikisi, her ikisi için de baktığımızda X C olacağına göre karbon hidrojen bağı oluşacak. Diğerinde de aynı şekilde eğer C H dört ise yine karbon hidrojen bağı, C L ise Y karbon ile C L bağı oluşacak. E, her iki molekül de kovalent yapılıdır. Zaten organik bileşiklerin özelliklerini hatırlayalım. Söylerken ne demiştik? Kovalent yapılı maddelerdir. O halde üçüncüsü de kesinlikle doğrudur. Bu durumda kesin doğru olan şıklarımız bir ve üçtür. Aradığım cevap şıkkı C şıkkıdır. Evet sevgili gençler, bu videomuzda organik ve anorganik bileşiklerin özelliklerini inceledik. Karbon kimyasına giriş yaptık. Bir sonraki videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.